Evet, hiçbir şey gelmeyecek gibi duruyor. Üst düzey elektrum oyuncu paketi. Çok kötü abi. Benim paket şansım çok kötü ya. Hiçbir şey çıkmıyor oğlum. Bana ne Rivals ödüllerinden ne FUT Champions ödüllerinden hiçbir şey çıkmıyor bana ya. Jumbo Premium altın oyuncu. Inform. Uruguay. Oğlum bari arkasında bir şey olsun diyeceğim de ne olacak ki? Abi UCL kartları neden yükselince fiyatları düştü? Değil mi? Mantık olarak düşmemesi lazım. Doğru, sen de haklısın. Ya o şöyle, zaten o yüksek dediğim fiyatlar onun yükselmiş halinden satılmaydı. Hiç beklemiyordum. Bak yemin ederim hiç beklemiyordum. Sol kanat Brezilya, sana cevap veriyordum. Kime cevap veriyordum ben? Ha, UCL kartlarını diyordum. Doğru, biz bunu kimyalayamayız. Neyse bir kalsın, bakacağız şimdi, dur. 95 yıl hikaye gibi 80 ya deneriz ya, bakalım. Hadi bir tane daha. Şut da kanat olacak zaten. İyi iyi iyi, tamam. Bayağı bir inform çıkardık ama güzel. CR7 Pro Tryhard. Aman aman. Aman aman. Ronaldo nerede? Aa, Ronaldo yok. Oha bak bu da kırmızı Dembele çıkarmış ya.
Deep in the dark, down on my knees, I've seen things that you wouldn't believe.
Hayır istediğim adam lan, istediğim adamı seçemedim. İstediğim adamı seçemedim.
Till I found that I'm invincible. Nobody gonna
Gomez affetmiyor. Oğlum bu hayvan lan. Ala böyle kaçırılır bak. Kardeşim Gomez FIFA'yı bitirmiş. Kafada bitirmiş erkek kombini yani şu Gomez. FC Barcelona. Oha adam o nasıl bir amblem lan? İspanya kraliyeti mi o? Oo Simon. Oy Simon 86 oldu direkt. Gidiyor lan, gidiyor. Mendy'lerde kaldı tabii. İyi oynadı. Çabuk oynadı. Bu maç sıkıntı ya, ben dedim. Rakip olarak değil de yani maçın gidişatı olarak biraz sıkıntı. Geçti. Ya yeter yeter abi, hangisini atacağız? Ay.
Hadi hadi hadi. Oo, Fernando Morientes. Ya şöyle momentum olayları olmasa hiç sıkıntı yaşamayacağız ama ya şu bak şu az önceki maçları kazanmamız lazım iyi skor yapabilmek için. Yani en azından bir 16 yapabilmek için şu az önceki maçı kazanmamız gerekiyordu. Şimdi büyük bir ihtimal şu maç yüzünden belki 16 yapamayacağız.
It's fading away. I'm not gonna make it to the end of the day.
Ya bu oyun böyle güzel, yani bir şey güzel diyecektim. Bozuk bir oyun. Arkadaşlar bir dakika.
That I'm invincible. Nobody gonna bring me down.
Berbat oynuyorsun. Yani her zamanki halim.
I'm invincible. Nobody gonna bring me down.
Bu yediğimiz 3 golde yalnız yine yani oyun şovunu yapıyor ya. Yatta oy yattı aranın hero kartı olsa var ya of. 5 skill. 5 zayıf ayak da olur o. Gomez sen bitir be oğlum, aferin. Mims FC. Yani güzel takım yani bizimkinden bayağı iyi. Gomez'im ama plase direkt ayak içi böyle tak köşeye. Oy fena gittik. Yukarıdayım. Kardeşim biz de mi psikopat gibi oynayalım? Onu mu istiyorsunuz? Son zayıf ayağı 5 kaçırıyor. Bu adam zayıf ayağı 3 atıyor. Ben anlamıyorum bu işten bir şey. Şu hareketten sonra plase genelde yeşil vurursanız gol oluyor bu arada. Aa bir dakika. Ben bu adamla eşleştim mi? Olabilir ha valla benziyordu. Şunu atar mısın ulan kesi? Hayatının pasını attın ha. Fena gitti. Çok gereksiz.
Oradayım, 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 Allah'ım daha ne kadar önünde kalacak? Daha ne kadar önünde kalması gerekiyor bu? Gol beklerim 3 tane adam 3 gol var, 3 şutu var. Ya öyle işte öyle. Bak ben maça WL'ye başladığımdan beri bu kaçıncı maçımız? 5. maçımız. 5. maçımda da aynı şeyi yaşıyorum. Gomez oğlum at şunu. Attım bir tane. Bir tane daha atarsın. Hak etti ama. Ben Karasano'nun kardeşim. Aa, kadroyu görmedim bu arada. İyi miydi? Yok oldu. Yok oldu. Ay direğine ya. Az kaldı direğine. Seni sadece 360p izleyebiliyorum. Gerçekten mi? Bu kaliteden gerçekten 360p'ye mi düşüyoruz? Aleykümselam Efe, hoş geldin. Ne oldu oğlum? Ha, kadro oturmuş. Maccabi Haifa. Benzema, Haaland, Ikone, Vinicius, Odegaard, Valverde. Oo güzel. Aa, geçse gitmişti Gomez. Yok artık. Gerçekten mi ya? Bunlar gol olmuyor oğlum. Adam yeşil vurmadı, bir şey vurmadı. Dehe ya. Son, ah be son, ah be oğlum ya. Keşke böyle olmasaydı sonumuz. Şaka yaptım. Abicim. Ya ya vallahi şimdi vallahi ya sen ama artık bir şey çocukluğu yapmaya başladı ama bu yani. Harbi. <laughs> Abi hoş geldin. Ya ananızı. Ya oğlum manyak mısınız? Allah Allah.
Oğlum at şunu bari, bir atak şansımız olsun. Koş. Biraz sakinleşmemiz lazım. <laughs> Küfürbaz Ayda'ya bağlayacağım birazdan. Ya sakinleşmemiz lazım diyorum. Adam... Açtırma şunu. Al. Hocam. Hocam Allah belanı vermesin hocam. Bu maç maalesef oynamadan bitmiş. Hala kayıyor. Hala kayıyor. Oynamıyorum deyince Dilian. Kilian mı ne bu? Dilian. Mbappe vardır bunda. Oo, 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 of, sıkıntı. Bak ben bu kadrolardan korkarım. Bunlar sıkıntı oluyor abi. Bunlar ışık görmeyen odalarda FIFA oynuyor. Bak bak gidiyor bak. Kapata bak lan. Olay Gomez'e gelince patlıyor abi. Çünkü o adamla topu orada buluşturmamamız lazım. O adam gol atacak adam. Benim CDM'ler zaten uyur. Sürekli onlar uyku halindedir. Onlar hiçbir zaman basmaz. Hep uyur. Onlar hep uyuyor. Hep uyuyor. Ya şu 3 maçımızı da kazanabilirdik gerçekten ya. Yani şu anda gerçekten 9-0 olabilirdik. Ama işte onları niye kazanamıyoruz? Belki kadro, belki iyi de oynadık. Bütün maçlarda iyi oynadık. Yani o yüzden şey demeyeceğim. Pozisyona giremedik de değil. Giriyoruz. Abi De Jong çok sıkıntı gibi ya. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama. Yani bak yediğimiz gole bak mesela. Bak. Yani ben anlamıyorum ya. Orada şey diyeyim, Rudiger'leyim.
Kanatta Depay yok. Hayır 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 hayır. Hayır, Sterling yerine asla asla. Yoruyor ya, yoruyor ya. At, geç atıyor. Valla patlayacağız. Şunu en aşağı at şunu. Yok, benim hatam. Siktir git artık. Anasını oyununda bir bokluk olmasın. Gözünü seveyim ya. Ağlayacağım ya. Gerçekten ağlayacağım. Ağlayacağım, az kaldı. Harbi ağlayacağım ya. Benim hatam yine ama. İyi sıyrıldı. Çok iyi sıyrıldı. Düştük. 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 Kesiyle orada sıyrıldı. Golü yedik orada. Orada kesiden sıyrılınca golü yedik. Yapacak bir şey yok abi.